Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eski şehirden taşınıp yeni bir şehir yaptırdım. O da ee, Ömer Usta sayesinde. Ömer Usta arkadaşlar geldi, yardım etti bana. Ondan da Allah razı olsun. Para istemiyor. O benim tanıdığım arkadaşlar. Ömer Usta. Ve bu şehrin başkanı arkadaşlar tabii ki de e, biliyorsunuz ki o düşündüğüm başkandı ama o başkan değişti. Muhammed başkan oldu. Şaka şaka. Tabii ki de başkan ben oldum arkadaşlar. Hiç kimse başkan değil. Ben başkan oldum. Ve Ömer Usta Allah razı olsun. Şehri yaptırdı. Para almıyor. Al dedim, zorladım ama almadı. Allah razı olsun. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada villalar. Burası orman gezisi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada oturak da var. Gerçekten de Ömer Usta her şeyi düşünmüş, yaptırmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi şurada bir villa var kocaman. Bu villa ee, yani bilmiyorum kimin evi olur yani kim sığar bilmiyorum. Şu villaya bakar mısın arkadaşlar, kocaman yani. Buralarda hiç ışık yok lan. Dur, ben buralara ışık koyarım. Ben şuradan bir ışık taşı yok mu ya? Işık taşı ha burada. Deniz feneri, tamam, deniz feneri. Ben şöyle aydınlatalım. O neden yaptırmamış onu anlayamadım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burası mutfak. Burası sanırım belki benim ev olur ama bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada kocaman bir bahçe var. Şuradan giriş var sanırım. Belki bu şehre bir arabalar falan satın alırım. Yani ona da bir bakarız artık. Şöyle bakın yani. Burası da sanırım yani iş odası böyle. E, burası belki bir oda falan olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum. Ee, bir de şurası var. Tamamdır. Burası da arkadaşlar yatak odası. Aa, burası da kocaman bir yere benziyor. Of, yatak odaya bak. Bura kırılmış. Üf. Bak burası da kırılmış. Şöyle hoppa. Bu herhalde düşmüş arkadaşlar ya. Burada bir şey var. Hiçbir şey çıkmadı. Buralarda gardırop. Burada da banyo yeri var arkadaşlar. Şuradan duşmuş alırsın. Ve duş yeri kabin çok fazla büyük. Gördüğünüz gibi burada da e, bir tane jacuzzi var. Burada da el yıkama yeri var. Ha, Ömer Usta her şeyi düşünmüş, helal olsun yemin ediyorum. Bu işi de iyi ki de yapmış, yapıyor yani.
Bu arada arkadaşlar evi fazla göstermeyeceğim çünkü ev çok fazla kocaman yani. Ömer Usta <laughs> çok büyük yaptırmış. Ve burada da bir şey var ya. Bu ne? Bu ne? Ben anlayamadım. Nasıl bir yer bura anlayamadım cidden de. Ve burada da arkadaşlar yine e, yatak odası var. Çünkü zaten şehir çok büyük. Bu ne? Hiçbir şey olmadı. Ee, burada son odamız. Evet, burası da gördüğünüz gibi banyo falan filan. Şimdi arkadaşlar e, yukarı çıkalım. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Burnum tıkalı, ses gelmeyebilir. Buradan da şuraya ışık koyuyorum. Burada da kocaman yatak odası var. Böyle gördüğünüz gibi. Burada da sandık var. Bu sandık sandıkta ne var? Hiçbir şey yok. Okey, tamam. Hemen şöyle kapatalım. Hop, burayı da kıralım. Böyle, böyle kıralım. Ee, evet arkadaşlar. Burada da bir tane banyomuz var. Şöyle ışık koyalım. Allah'ım, nefes almakta çok zorlanıyorum. Burada da gördüğünüz gibi buranın kapısı niye açık? Oo, sinema yeri. Üf, Ömer Usta. Ömer Usta ne yapmışsın? Burası sinema yeri. Üf üf. Yakıyorsun Ömer Usta. Neyse. Şimdi şehri size tamamen göstereceğim. Göstereceğim. Ama işlerini gösteremeyeceğim. Şuradan çıkayım hemen. Şurada okul var. Gördüğünüz gibi kocaman bir tane ee, okul. Burası da banka arkadaşlar. Yok lan, bura banka değil. Bura nere? Ha, Mark. Bank, bank sandım da arkadaşlar. Burada market var, gördüğünüz gibi kocaman bir tane market. Burada da çiçekçi var sanırım. Ya da başka bir yer. Evet, çiçekçi sanırım buraya. Burada da gördüğünüz gibi okulumuz var. Şurada pembe evimiz var. Burada da teatr sanırım, burası da sinema arkadaşlar. Çünkü mısır var gördüğünüz gibi. Burada da mavi ev. Böyle renkli renkli evlerimiz var. Burası da benim şehrim yani. Ee, başka böyle bahçeli olanlar, böyle denizli. Bakın şurada da bir tane park var. Küçük bir tane, bayağı güzel. Burası zaten benim ev. Zaten buradan size göstermiştim. Yani benim şehirde böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama markete bir bakmak istiyorum. Ve buraya belki e, arabalar falan getiririm yani. Ve bu şehirde neden e, şey gizemli yer falan koymamış onu anlıyorum. Burada e, kazmalar. Bakın ip hone al. <laughs> <laughs> Bu telefon mu? Telefon yaratmışlar arkadaşlar. Bak Galaxy, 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 iPhone, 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 iPhone. Vay vay. Telefon satılıyor burada. Backpack. Ee, burada telefonlar <laughs> satılıyor. Redmi var mı? Redmi, Samsung falan. Yok, Galaxy altı, e, Galaxy yedi ile iPhone altılar var. Güzel. Ee, burada sandık. Abo. <laughs> Yedekler koymuş. <laughs> Ömer Usta yedek koymuş arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım. Burada da gördüğünüz gibi kovalar var burada. Evet. Bastım bir şey olmuyor zaten. Gizemli keşke bir şey olsa. Eşek var şurada. Bakın eşek. O i. Şimdi ben şu e, en çok merak ettiğim yer aslında şeydi şura. Market. Ve çok güzel yaptırmışlar. Bunlar araba mı? <laughs> Gidiyor mu lan? Lan? Araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Evet. Burada da herhalde ya cami ya da sinema yeri yaptırmışlar. Sinema, evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Sinema yaptım, yaptırmış Ömer abimiz. Ömer ustamız. Burada da e, bir şeyler satın almak için. Ama burada yarasa var. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Ve arkadaşlar acayip güzel yaptırmış yani. Şimdi sıra gelelim bir okula bakalım bakalım. Okul gerçekten de bayağı bir büyük yapmış. Kaç zaman almıştır onu bilmiyorum. Ama adam bayağı bir büyük yapmış. Şuna bakın. Biraz saat yaptırmış. Saatle bayağı bir benzemiş, güzel olmuş. Burada gardıroplar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Çocuklar e, ders falan filan koyabilir. Evet. Bayağı bir güzel arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Ama bu arada arkadaşlar bu böyle videoları izliyor musunuz bilmiyorum. Hep short videosu istiyor, izliyorsunuz. Short videosu izliyorsunuz. Ama böyle e, büyük videolar izlemiyorsunuz. O yüzden izlemenizi çok isterim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Böyle devam videolar gelecek. Bu şehirden arkadaşlar çıkar mıyım hiç bilmiyorum. Herhalde çıkmam arkadaşlar. Yani bu şehir bayağı bir büyük gördüğünüz gibi. Ben şurada birazcık arkadaşlar gezeceğim. Ve videomu kapatıyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.